Merhabalar, Özlem Pekcan ben. Ee, herkes bence söylenmesi gereken her şeyi söyledi. Ben sadece çalışmanın e, bana göre özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu kitap kimsenin kimseye dirsek atmadığı, kimsenin kimseye çelme, çarpma, takmadığı, e, egosunu parlatmadığı insanlarla ortaya çıktı. Birçok isim saydık burada. Kimilerini tanıyoruz, kimilerini tanımıyoruz. Ama çalışırken olsun, kitap yazılırken ve ortaya çıkarken olsun e, her zaman e, iyi niyet e, ve özveriyle ve çok çabuk ve pratik bir şekilde çıktı. Ve bu kitabı okurken de bunu göreceğinizi düşünüyorum. Kocaman kocaman teşekkürlerim var. Ayrık Otu'na teşekkür ediyorum. Değerli editörümüze teşekkür ediyorum. Projenin sahibine, koordinatörlerine, koordinatörüne teşekkür ediyorum. Katılan yeni yazar arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Burada öyküleri olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Son dönemde şöyle bir adet edindim. Kendime ve öykülerime de teşekkür ediyorum. Ve size de tavsiye ederim. Ee, sizler de e, kendinize ve öykülerinize teşekkür edin. Ee, vazgeçmeseniz, yazmasanız burada olamazsınız. O öyküler artık sizin değil. Göreceksiniz ki e, bağımsız bir şekilde yol alacaklar ve belki dönüp daha sonra sizinle tekrar konuşacaklar. O yüzden ayrı değerleri var. Ben de kitabın yolu açık olsun diyorum. Hepinizi de saygıyla selamlıyorum.
Herkese çok teşekkür ediyorum.